Ben Sultan Mahmut. İkinci Mahmut. Rusçuk ayağını Alemdar Mustafa'nın yardımıyla tahta çıktım. Ayanlarıyla senedi ittifakı imzaladım. Ve ilk kez padişah otoritesinin sınırlandırılmasını kabul ettim. Dönemimde merkezi otoritenin kuvvetlenmesi için çabaladım. Sırp ve Rum isyanlarıyla uğraştım. İsyanlardan sonra Ruslarla savaşmak zorunda kaldım. bin sekiz yüz yirmi dokuz Edirne Antlaşması ile bağımsız Yunanistan kuruldu. Rum isyanını tek başıma bastıramadığım için Mısır Valim Kavalalı Mehmet Ali Paşa'dan yardım istedim. Bu durum Mısır sorununa, Mısır sorunu ise Ruslardan yardım aldığımız için Boğazlar sorununa dönüştü. Ortam Arap saçına döndü. En azından Yeniçeri ocağını kaldırmayı başardım ve devleti büyük bir kamburdan kurtardım. Bu kadar dert ve keder karşısında elli üç yaşında veremden öldüm.